Tebrik ediyorum Yağmur. Altıncı sorumuza geldik. otuz bin lira değerinde sorumuz geliyor. O en uzun süre tahta kalan Osmanlı padişahı. Neredeyse yarım asır diyen biri kimden bahsetmektedir? A. Fatih Sultan Mehmet, B. Kanuni Sultan Süleyman, C. Yıldırım Bayezid, D. Genç Osman.
Genç Osman değil. Ee, açıkçası A, B ve C arasındayım. T Y T için ve A Y T için çok çalıştığım bir konu ancak maalesef bilgilerim taze değil, ezberlediğim konulardı. Ee, Jokerim kalmadı. Ben o yüzden çekilmek istiyorum.
Son kararın.
Son kararım.
Devam etsen, devam etsen ne derdin?
Ben muhtemelen Kanuni Sultan Süleyman derdim.
Şükür. Doğru cevap verirdin. Tabii ki Kanuni Sultan Süleyman. Sultan Süleyman'a kalmaz diye hatta üzerine Barış Manço'nun şarkısı bile var biliyorsun. kırk altı yıl.
Doğru.
Yani Elizabeth'le yarışıyorlardı. Elizabeth biraz daha önde herhalde. Daha uzun süre kaldı. Neredeyse yarım asır.
Evet.
Evet Yağmur, nasıl geçti yarışma?
Çok heyecanlıydım ancak çok keyifliydi gerçekten. Ee, çok güzel sorulardı ancak e, bilgilerim yetmedi ve jokerlerimi erken kullanmak zorunda kaldım. Biraz heyecana yoruyorum.
Heyecan da seni sıkıştırdı biraz, evet.
Evet ama çok güzel bir deneyimdi. Her şey için çok teşekkür ederim.
Harika. Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldin. Tebrik ediyorum. yirmi bin lirayla uğurluyoruz seni. Tebrik ederim Yağmur, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.